Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bu din her şeyiyle kolaylıktan ibarettir. Eddinu yusrun. Kim amellerim eksiksiz olsun diye kendini zorlarsa din mutlaka ona galip gelir ve neticede o kişi ezilip büsbütün amelden kesilir. O halde istikamet üzere dosdoğru gidin ve itidalli olun. Yapmak istediğiniz ameli tam olarak ifa edemezseniz gücünüz yettiği kadar mükemmele yaklaşmaya gayret edin. Böyle yaparsanız size müjdeler olsun. Zira amellerin azına da pek çok ecir lütfedilir. Yola çıkarken sabah ve akşam yolculuğundan biraz da gece yürüyüşünden istifade ediniz de kendinizi yormayınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir rivayette Allah'a en sevgili olan din, musamaha ve kolaylık üzere kurulmuş olan Hanif İslam dinidir buyuruyorlar. Yani dinimizde Cenab-ı Hak kullar için kolaylık istiyor, zorluk istemiyor. Onun için herkes de gücü yettiği kadar yapmasını istiyor, itidal üzere yapmasını istiyor. Tabi bu demek değil ki fazla farzlardan noksanlaştıralım diye. Farzları zaten asgari seviyededir. Onu herkes kolaylıkla yapabilir. Özrü olanlar orada da onlar da kolaylık gösterilir. Ama nafile kısmında, farzlardan sonraki kısımlarda daha çok yapacağım, daha ileriye gideceğim de insanın kendini yorması, aşırıya gitmesi bu sonunda yorgunluğa sebep olur ve tamamen bırakmaya yol açtığı için bu tavsiye edilmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu din diyor sonu gelmez. Yani istediğin kadar ibadet et, Allah sevap vermekten size yorulmaz, bıkmaz. Onun için siz gücünüz yettiği kadar yapın ama niyetiniz güzel olsun, samimiyetiniz güzel olsun buyuruyorlar. Orta halli olun, itidalli olun ve elinizden geldiği kadar en güzelini yapmaya çalışın, yapabildiğiniz kadar. Yapamazsanız da kendinizi harap etmeyin, üzülmeyin buyuruyorlar. Böyle olursa müjde sizlere müjdeler olsun buyuruyorlar. Allah yolundaki ameller hususunda elimizden gelen, elimizden kolaylıkla gelen amellerle mükellef olduğumuz gibi birbirimize vereceğimiz işlerde de takat getirilecek kadarıyla iktifa etmeliyiz. Yani insanlara iş verirken, emrimiz altındakilere iş verirken onlar da güçlerin yeteceği hususlara dikkat etmek gerekiyor. Biz kendimizi Allah'a karşı sorumluluklarımıza nasıl kolaylık istiyorsak, bize karşı sorumlu olan insanlara karşı da kolaylık göstermek gerekiyor. Bu hadis-i şeriften şu son kısmından şu anlaşılıyor.
Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok beli, belagatlı bir teşbihte bulunuyorlar. Allah yolunun yolcusu olan ehli taatin diyar diyar sefer eden, sıcak çöllere aşan kişilere benzetilmesi ne kadar beli olmuş. Yani Efendimiz buyuruyor ya, gece sabahın serininden, gecenin serininden, biraz da gece karanlığından istifade edin buyuruyorlar. Yani Arabistan çöllerinde veya sıcak çöllerde yolculuk yapanlar gündüz yolculuk yapamıyorlar. Sıcak çöllerde gündüz yolculuğu bazen insanı helak edebilir. Ölümüne bile sebep olabilir. Onun için sabah serinde, akşam serinde biraz da gece yolculuk yapıyorlar. Bu işin zahiri tarafı. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak yolcusuna, yani kıyamet, ahiret yolcusu olan mümini buna benzetiyor. Müslüman da ahirete gider, ahireti kazanmak yolunda çalışırken vücudunun dinç olduğu, zinde olduğu zamanları değerlendirmesi gerekiyor. İşte gençlik zamanlarını değerlendirmesi gerekiyor. Seher vakitlerini, sabah uykudan kalktığı, dinç olduğu, dinlendiği vakitleri değerlendirmesi gerekiyor. İnsanların uykuda olduğu vaktin e, sakin olan vakitleri, tenha olan vakitleri değerlendirmek gerekiyor. Akşam vakitlerini değerlendirmek gerekiyor. Yani insan hayatında bulduğu güzel, değerli vakitleri Allah'la kendi arasındaki önemli işlere ayırması gerekiyor. Hazreti Ali Efendimiz'in bir sözü var. Tavsiyesi diyor ki, yapılan her, Allah yolunda yapılan her iş değerlidir. Allah'ın kullarına yapılan her hizmet değerlidir, kıymetlidir ama sen yine de en değerli vakitlerini Allah ile kendi arandaki işlere ayır. Yani öncelikle Allah ile kendi aramızdaki ibadetlerimizle ilgili işlere en değerli vakitleri ayırmak gerekiyor. Ondan sonra da Allah'ın kullarına hizmete vakitleri ayırmak gerekiyor. Nafile ibadetler için dinç olduğumuz vakitleri değerlendirmeliyiz. Ahiret yolcusu olan mümin ancak bu şekilde maksadına ulaşabilir. Böyle bir benzetmeyle Efendimiz bize kolaylık sağlamış oluyor.